Soyuldum, soyuldum, evime hırsız girmiş.
Ne oluyor kızım, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Ne oldu ya?
Ya, evime hırsız girmiş, soyuldum.
Gene bir şeyler ne
Hayırdır inşallah. Kim soydu seni? Bizim köyden olmaz herhalde. Buralarda olmaz.
Ya,
Geçen gün de ben soyuldum. Ne oluyor bu köyde ya böyle?
Nasıl ya? İyi misin? Sende bir şey var mı?
ya hayır, bende bir şey yok ama bütün eşyalarım gitti.
Deme ya.
Ne oluyor ya, benim de birkaç gün önce atlarım da çalındı. Herhalde bir hırsız var.
Ya benim tavuklarım gitmiş. Yiyecektim. Gitmişler.
Bizim keseceğimiz tavuklar mı?
Evet evet.
Bak bak işte ya. Ne oluyor bu köyde arkadaş?
İçimizde bir hırsız var.
Bizim köyden çıkmaz ya hırsız.
Tabii canım tabii tabii köyün dışından biridir ya.
Büyük ihtimalle.
O zaman ne yapacağız? Bu sorunu hemen çözmemiz lazım. Yoksa gerçekten hiçbir şey kalmayacak.
Evet, acilen çözmemiz lazım. Benim de hiçbir eşyam kalmadı.
Ben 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 ne yapacağımızı biliyorum ya. Bakın bir, bir adam var tamam mı? Asla ama asla hiçbir hırsız bunun evine giremiyor, eşyasını çalamıyor. Onu bulmalıyız.
Adamı çağır bakayım neredeymiş. Çağır da gelsin bulalım.
Çağıralım tamam.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal. Merhabalar.
Han, Han Kanal galiba bu.
Merhaba bu. Bu çağırdığın eleman mı bu?
Ha evet evet.
He, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk dayı. Ne oldu bakayım, anlatın bir durumları.
Duyduğuma şey diyoruz ya, bir, bu bayağı bir sıkıntılar var köyde. Bir hırsız var. Dadandı bizim köyümüze. Gelene geçene soyuyor. Yan komşunun tavuklarını çalmış. Birinin atını götürmüş.
Hmm. Aa.
Birinin evini almış gitmiş yani resmen hiçbir şey kalmamış evde.
Hayda, baya kötü şeyler olmuş ya. Sizin kötü başınıza çok kötü şeyler gelmiş. E, senin de bir şeylerin çalındı mı kız?
Vallahi benim tavuğum gitti, mücevherim gitti. Ondan sonracığıma yatağımın altında bir tane de bir iki tane bileziğim vardı. Onlar da gitmiş.
Hayda. E, siz hırsızlara karşı nasıl korunacağınızı bilmiyor musunuz?
Ah, keşke bilsek.
Yok.
Tamamdır. Bu işi siz bana bırakın.
O zaman sana güveniyoruz. Başka çaremiz yok zaten.
Demek ki hırsız beni soyamayınca buradaki gariban köylüleri soymaya karar verdin ha? Senden intikamımı çok fena bir şekilde alacağım. Evimi yıktığın günleri unutmadım. Sana gününü göstereceğim hırsız. Seni adam edeceğim oğlum.
<laughs> Ya bu köylüler de ne salak ya. Her şeylerini soydum, soğana çevirdim. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ay, bayağı da güzel doydum ha. O tavuk kimindi acaba? <laughs> Bu akşam dinleneyim de yarın onlara gösteririm. Hadi bakayım.
Arkadaşlar şimdi hepiniz dediklerimi harfiyen yapıyorsunuz, tamam mı?
Tamam yapalım.
Ee, elinize birer tane kürek alın bakayım. Var mı küreğiniz?
Kürek. Heh,
Aynen.
Benim, benim evdeydi, ben bunu getireyim ya.
Tamamdır muhtar.
Ellerinize sağlık köylüler. Gerçekten hepiniz harikaydınız ya. Şimdi akşam olsun da o hırsız gününü görecek, siz merak etmeyin. Şimdi saklanın güzelce, hırsızın tuzağa düşmesini bekleyin, tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi saklanın, çabuk çabuk saklanın.
Hadi hadi ev, evlere evlere dağılın.
<laughs> Sen görürsün gününü pis hırsız.
Lay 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 lay. Bakalım bu akşam ne çalacağız ya? <laughs> Çok güzel şeyler çalacağız galiba. Lan inek çekil önümden. Köye gideceğim hadi bak. Lan buraya ne olmuş? Bir dakika ben buradan zıplar mıyım? Oo bir dakika zıplayamam. üç blok var burada. Hayırdır buraya gidebiliyor muyum? Lan bunlar komple köyün etrafına bir şey yapmışlar. Ne yapmışlar lan bunlar? Hendek yapmışlar. Ben nerede gireceğim ya şimdi? Bakayım anam. Lan buradan da çevirmişler. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağım ya? <laughs> Aa bir dakika burada köprü var. Salaklar köprüyü yıkmayı unutmuşlar. <laughs> Ben burada geçerim. <laughs> Salak köylüler. <laughs> Aa, anam yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Köylüler çabuk çabuk yakalandı. Koşturun. Bakayım.
Anam <laughs> yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum şunun üstüne çıkayım bari.
<laughs> Şuna bak.
Lan.
Gördün mü lan gününü?
Eee, ne oldu lan, ne oldu?
Lan yapmayın yapmayın
Eee.
İyi mi?
yapmayın. Yanıyorum yavrum yapmayın yavrum yapmayın.
Yüz biraz yüz.
<laughs> Lavda yüzmeye çalışıyorum durun.
Bir daha hırsızlık yapacak mısın ha? Gördün mü gününü?
<laughs> Sizin hepinize göstereceğim hepinize. <laughs> Yana yana gidiyorum lan.
Akıllanmıyor da, akıllanmıyor. Git.
Ağzınıza burnunuza.
Yardımların için çok teşekkürler. Bir daha gelmez herhalde.
Ee, muhtar bu hırsızı biraz daha kızdırdı bence yaptığımız hareket. Bence onunla biraz daha uğraşalım. Çünkü köyünüze dadanmış durumda. İyice korkutalım. Ondan sonra ben yoluma bakarım zaten.
Tamam tamam öyle yapalım o zaman.
Tamamdır. Şimdi onun için yeni bir şey hazırlayacağız. Toplanın bakayım yanıma, toplanın. Yeni planı anlatıyorum. Fısı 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 fısı.
Ay. Ay anam her yerim yanmış ya. Eczanede de yanık krem bulamadım. <laughs> Canım çok yanıyor. Ay ama neyse. Bu gece ben onlara göstereceğim. Her şeylerini soyacağım onların. Her şeylerini. <laughs>
Hırsız geliyor, hırsız geliyor. Herkes yavaştan oklarını hazırlasın gençler. Çabuk. Hadi köylüler. Çekin, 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 çekin. Emrimle birlikte o hırsıza vurmayı unutmayın, tamam mı? İyice çekin, çekin, çekin. Şimdi bırakın. Sık sık, ateş serbest.
Ay. Lan. Lan ne oluyor? Lan niye ok geliyor? Aa kafam. Kim attı lan oku? Ağzınızı burnunuzu kırarım. Atmayın ok. Lan bir şeyim yok. Durun. Sizi soyacaktım ben. Soğana çevirecektim. Allah belanızı kaldıra. La bu kuleleri ne zaman yaptınız? Allah sizi... Aa, vuracaklar beni.
Atını çaldığın için hayvan herif. Gel buraya gel, kaçma.
Al lan. Al, bu da benim tavuklarımı aldığın için. Al.
Ka- Kaçacağım buradan, gideceğim. Lan vurmayın diyorum lan. <laughs> Allah sizi kahretmesin. Kim vuruyor beni?
Al.
Beni vuran kim? Ana kuleden sıkıyorlarmış.
Ben vuruyorum. Ben vuruyorum.
Va!
Gel.
Ya üzerimden çıkan okları var ya, sattım bayağı para kazandım. <laughs> Bu nasıl bir iş ya? Allah'ım ya Rabbim. Her yerimi oklamışlar. Her yerimi. Kıçım başım her yerine okluydu. Neyse. Ben şimdi bu köyleri yapacağımı biliyorum. Ben şöyle bir kılığımı, kıyafetimi değiştireyim de onlara gününü göstereyim. <laughs> Aa, işte şimdi köylü gibi oldum he. <laughs> Gideyim de şu köylülerle tanışayım bir bakayım. <laughs> Emircan dede, Emircan dede. Emircan dede.
Buyurun buyurun, sen kimsin?
Emircan dede, ben şuradaki köyden geliyorum. Şu an sen göremezsin. Dağların arkasında kalıyor Emircan dedem. Görüyor musun? Bak bir.
He, vardı orada bir köy, adını şimdi hatırlayamadım. Evet, ne oldu?
Nerede var? Orada köy falan yok. Şey Emircan dedim, oradaki köyden geliyorum. Senin gözler ne kadar iyi ya. Vallahi çok iyi. Emircan dedem, şimdi bizim bir köye bir hırsız da dalmıştı. Halk duyuyorsunuz mu? İşte arkadakiler. Ya duyuyorlar. Emircan dedem bize bir hırsız da dalmıştı, tamam mı, köyümüze? Ondan sonra biz de bir adamdan yardım istedik. Ondan sonra o adam geldi. Meğerse o adam hırsızla birlikte çalışıyormuş. Bütün köyü soydu, soğana çevirdi Emircan dedem ya.
Ne diyorsun ya?
Allah da kahretmesin ya.
Na- nasıl, nasıl biriydi? Nasıl biriydi?
Ya böyle işte iyi gibi görünüyor. Yeşilli meşilli, önünde böyle H yazıyor. Han kanalın H'si var. Dikkat edin yani, o hırsızla çalışıyor. Haberiniz olsun. Emircan dede. Emir, Emircan.
He, tamam tamam.
Heh.
İyi oldu duyduğumuz.
Şu karşıki köyden geliyorum. İnandın değil mi?
He, adı neydi oranın?
Ee, Ebe'nin köyü.
He, valla çıkartamadım da var orada bir köy he, biliyorum.
Var var aynen ya. İnandınız değil mi bana? İnandı mı herkes? Tamam, inandı gibi.
Senin senin kafanın arkasında ne var öyle?
Evet.
Ya, biri taş mı attı?
Ne var?
Yara olmuş.
He, kafamı yardı ya. Hırsızla işte o Han kanal yardılar. Emircan dede, bence onu köyünüzden derhal gönderin. Çok kötü bir adam. Hadi ben e, şey yapayım. E, bugün köyünüzde kalabilir miyim? Bizim köyde hiçbir şey yok da kalacak.
E, uzun yoldan geliyorsun galiba. Benim evde kalabilirsin, yerim var.
E, sağ ol Emircan dedem ya. O zaman teşekkürler.
Ama bir şartla şu tarlaya gel, yardım et ya.
E, tamam edeyim ya. Ne Tamam.
Gel bir yardım et vallahi, belim ağrıdı. Fıtık var fıtık. Demek öyle he. Bizi kandırmış.
Kandırmış.
Onu, onu buradan kovalım o zaman.
Kovalım. Hadi ona evine gidelim. Allah onu kahretmesin. Neredeydi onun evi? Şurada mı kalıyor? Hadi galeyana gelin.
Hadi onu köyden ko- kovalım hadi.
Hadi. Allah da onu kahretmesin. Gelin kovalım.
Evi neredeydi ya derin?
Şurada şurada. Emircan dede şurada gel. Dışarı çık.
Sesler ne ya?
Dışarı çık.
Dışarı çık.
Dışarı.
Dışarı çık.
Evet.
Dışarı çık.
Dolandırıcı çık dışarı.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor köylüler?
Sen dolandırıcısın Emircan dedem. Konuş arkandayım.
No, Emircan dede ne oldu?
Sen bizi dolandırmaya mı kalktın? Bak yan köy, köyden geliyor, yan köyden.
Aa!
Ebenin köyü.
Ebemin köyü mü? Yanlışlık var Emircan dedem ya.
He ebenin.
Yok yok öyle bir şey. Burada bir problem var, anlamadım gitti. Beni istemiyor musunuz artık köyünüzde yoksa?
Yalan söylüyor bu. Yalan söylüyor. Sen hırsızla çalışıyorsun. Seni çok iyi tanıyoruz. Bizim köyü soydular, soğana çevirdiler. Şu arkadaş da gördü. Gördün değil mi? Gördüm de.
Gördüm gördüm.
Ha, görmüş bak hemen de.
Nasıl görmüş ya? Allah Allah. İyi Emircan dedem, o zaman ben yavaştan gideyim. Kendinize iyi bakın. Size de başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi.
Gitsin köyden.
Git, istemiyoruz seni.
Git.
Ana it,
Git.
Yürü.
ittirmeyin. İttir.
Ebeni köyüne git.
Gidiyorum. Anam halk peşimden geliyor. Allah. Kaçayım hemen.
Sen iyi bir insana benziyorsun. Sen bizim köyde kalabilirsin istiyorsan eğer.
Emircan dedi ay ne kadar mutlu oldum. Çok teşekkür ederim ya. Ne kadar salak şey ne kadar e, iyi bir insansın ya. Teşekkür ederim Emircan dede.
Sağ olasın, sağ olasın. Sağ olasın.
Senin sakallarını yerim ya. Sakallarında bir tane kurtçuk var dur. Ah tamam. Eh, hadi o zaman ben kalıyorum köyünüzde. Akşam bir anda soyulmayacaksınız merak etme yani. Artık köy güvende. Benim sayemde. <laughs> Salakları nasıl da kandırdım ya. Gece şimdi hepsini soyup soğana çevireceğim. <laughs> Görür onlar. Hadi bakalım soygun zamanı. <laughs> Ne oluyor?
Hoş geldin.
Ne oluyor burada?
Biz de seni bekliyorduk ya. Emi- Emircan dedemle anlaştık.
Lan?
Senin kılık değiştirdiğini hepimiz anladık zaten. Ve seni güzel bir şekilde buradaki demir parmaklıkların arasına aldık. Artık ömür boyunca burada kalacaksın hırsız.
Emircan dede ne diyor bu?
Beni kandırabileceğini mi sandın ha? Ebenin köyü diye bir yer yok.
Ha, sen Emircan dedeyi kandırabileceğini mi zannettin? Ne oldu ha? Ne oldu hırsız?
Öyle bir köy var da neyse Emircan dede senle bunu tartışmayacağım. Arkadaşlar hadi bu şaka çok fazla uzadı ya. Beni buradan çıkartın.
Yok yok, sen kılığını değiştir de ondan sonra konuşuruz bunları.
<laughs>
Hadi hadi normal kıyafetlerini giy.
Vay be! Nereden anladın lan?
E ben anlarım artık, seninle elli beşinci bölümümüzü çekiyoruz. Tabii ki tanıyorum artık seni hırsız. Emircan dedem, buna günlük üç tane öğün yemek verirsiniz. Güzel bir şekilde karnını doyurursunuz. Bu öyle yaşar, tamam mı? Benim görevim buraya kadardı.
Tamam tamam.
Kendinize iyi bakın.
Hallederiz onu.
Hadi güzel köylüler, görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça görüşürüz.
Hoşça kal.
Arkadaşlar bugün sizler için hırsızlardan korunma yöntemleri üçüncü bölümde karşılarınızdaydık. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman şimdilik hoşçakalın.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.